Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber bugün yeni Türkçe dublajı olan Brawl Talk geldi. Şimdi bugün hem sizinle beraber buna bakacağız. Şimdi başlattım.
Bu sefer büyük. Yeni bir savaşçı enderliği. Kaze, Ölümcül Ninja ve Kenji'nin karısı. Katana Krallığı Savaşı 4 bölümden oluşan dev bir etkinlik.
Böyle böyle.
Brawl Nobası 8 hiper şarj. Berbat bir karaoke tutkunu.
8 taşlar.
Ücretsiz bir hediye, yeni kostümler, yeni oyun modları ve daha fazlası.
Ücretsiz. Bayağı bir şey geliyormuş abi.
Bu Brawl Talk'ta farklı bir şeyler var. Ne olduğunu bilmiyorum ama Paula'yı çağıralım.
Üçüncü adam nerede?
Bize yardım etsin.
Geri dönmek çok güzel.
Ana bu kim lan?
Hadi yeni savaşçı enderliğini duyurarak başlayalım.
Bu kim? Lan bu kim?
Ultra efsanevi.
Ultra efsanevi mi?
İlk ultra efsanevi savaşçımız da Kaze. Tüm ultra efsanevi savaşçıların eşsiz bir özelliği olacak.
Kaze mi? Kaze yeni galiba.
Ve bu Kaze için de geçerli.
Kaze galiba yeni arkadaşlar.
Kendisi ikisi bir arada bir savaşçı.
Galiba ne ya? Salak mıyım?
Ailesi Kaze'yi bir ninja olmak üzere yetiştirmiş ama o hep geisha olmak istemiş. Kenji ile tanışınca birlikte kaçıp Star Park'ta bir restoran açmışlar.
O bayağı bir güzel ha. Bu karakter bayağı bir güzelmiş.
Kaze bir geisha hayatı yaşıyor ama oyun içinde istediğinizde ninja moduna geçip ölümcül yeteneklerini kullanabiliyorsunuz.
Karakter çok güzel.
İki mod arasındaki bu geçiş bir anda oluyor.
Bayağı bir güzel karaktermiş ha.
Aynı sosyal ortamlarda bana olduğu gibi. <laughs> Geisha modunda keskin yelpazeler kullanılıyor. İleriye atılıp yakın mesafeden saldırıyor.
Keskin yelpazeler.
Ninja modunda uzaktan ninja yıldızları atıyor. Ve yakın hedeflere daha çok hasar veriyor.
Uzaktan ninja yıldızlar atıyormuş.
Geisha modunu inceleyelim.
Şimdi bakalım neler diyor.
Kaze'nin bir vuruş alanına sahip eşsiz bir temel saldırısı var. Bir düşmana vuruş alanı içinde vurabilirseniz ekstra hasar verir ve belirli yetenekleri etkinleştirirsiniz.
O alan içinde vurabilirsek ekstra hasar veriyormuş arkadaşlar.
Yelpaze fırtınası adlı süper özelliği belirli bir alanda etkili. Bu alanda kalanların görüş alanını kısaltıyor ve alandan ayrılmaya çalışanlara hasar veriyor.
Görüş alanını kısaltıyormuş ve bizi bizim görmemesini sağlıyormuş arkadaşlar.
Yıldız güçleri onu daha da etkili kılıyor. Zayıf noktasından vurduğu düşmanları yavaşlatıyor, yelpaze fırtınasına yakalanan savaşçıların cephanelerini silebiliyor.
Bayağı bir güçlü ha bu. Bayağı bir güçlü bir savaşçı benziyor.
Aksesuarları ninja moduna çeşitli bonuslar kazandırıyor. Mod değiştirince hızını artırıyor veya görünmez olmasını sağlıyor.
Bayağı bir güçlü ha.
Kaze'nin ninja yetenekleri birden fazla düşmanı yok etmenizi sağlıyor.
Ninja modunda süper saldırısıyla Kaze aralarından koşup düşmanları işaretliyor.
Ninja modu bence daha da iyi.
İşaretlenen düşmanlar birkaç saniye sonra hasar alıyor.
Ya da yelpaze modu da daha da iyi.
Aynı filmlerdeki gibi.
İkisi de güzel.
Beni asla yenemezsin. Omae wa shindeiru. Nani? İlk yıldız gücü işaretlenen düşmanların yok edildiklerinde diğer düşmanlara alan hasarı vermesini sağlıyor. İkinci yıldız gücü ninja modunda kullanılabilen tüm etkilerin %50 daha uzun sürmesini sağlıyor.
Ya alan içinde olanlara hasar veriyor. Güzel daha da fazla.
Ninja aksesuarları Geisha moduna geçince çeşitli bonuslar veriyor. Biri onu iyileştiriyor, diğeri de koşmasını sağlıyor.
O bayağı bir güzelmiş ha.
Rüzgar gibi koşarak kaçmanız gereken anlar için ideal.
Arkadaşlar bayağı bir güçlü karaktere.
2 yıldız gücü, 2 aksesuar ve 4 hiper şarj açmamız gerekiyor diyorsunuz yani.
Bayağı bir uzun videoda olabilir arkadaşlar ya.
Öyle mi? Soygun Sel.
Hayır, saçmalama. Bir mod için bunları açtığında diğer mod için de açılıyorlar. Evet, doğru duydunuz.
Bayağı güçlü bir karakter olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar.
Kaze 2 hiper şarjla geliyor. Her modu için bir tane.
O bayağı bir güçlü bir şeye benziyor ya.
Hiper şarj bölümünde bunları görebilirsiniz.
Bana uzun sürmez dediniz ama squat randevuma geç kalıyorum. Gitmem lazım. Adios.
Mayıs ayına 4 parçadan oluşan dev bir etkinlikle giriyoruz. Katana Krallığı Savaşı. Evet. Aman tanrım, bu Brawl Stars'dan Ryan.
Katana Krallığı mı? Yeni mi lan bu?
Yaşasın. Merhaba Ryan. Bu etkinlikte yeni kostümler de dahil pek çok ödül var. Bu hiper şarjlı 12 Enji gibi. Özel güçler, başka görsel ürünler ve etkinlik parası da olacak.
Oh. Lan 13. mi?
Etkinlik 4 hafta sürecek.
Yeni hiper şarj kostüm falan dediler.
Her hafta yeni bir bölüm açılacak, yeni oyun modları ve daha fazlası olacak. Katana Krallığı Savaşı Kenji yeni bir sushi tarifi denediğinde başlıyor.
Of, bayağı bir güzel bir kostüm benziyor.
Ama sushi'de bir gariplik var. Yiyen savaşçılar wasabi güçleri kazanıyor.
Wasabi güçleri mi?
Oh, bu sahip olduğum en berbat güç.
Ne?
<laughs> Bana kazandırdığı tek güç gözlerimin yaşarması.
Wasabi güçleri mi? Oğlum bayağı bir güzel bir güncellemeye benziyor ya.
Neyse ki savaşçıların wasabi güçleri çok daha iyi. 4 çeşidiyle toplam 60 güç var.
Bu şeye benziyor ya.
Bayağı çılgın olacağını tahmin edersiniz.
Bir dakika, neydi ya o?
20 acılı güç, 15 ekstra acılı güç, 15 çılgın acılı güç.
Godzilla güncellemesi, evet. Godzilla baz güncellemesine benziyor.
Son olarak da 10 cehennem gücü var. Örneğin Stu'nun nitrosuyla her güçlendirmede ateş etmesi gibi.
Şey vardı.
Bu da Shelly'nin yükseltilmiş süperi her yönde daha uzağa ateş ediyor.
Onda bir şeydi ya. Onun adı neydi ya? Evet, mutasyonlardı o.
Mr. O yeni temel saldırısında ekstra bavullar atıyor.
Ama bu şeymiş. Wasabi. Wasabi. Kenji gibi bir şey ya.
Surge'ün çılgın bir anında maksimum yükseltmesi var.
Kenji güncellemesi gibi bir şey.
Doldurma hızı da artıyor.
Aa, Surge daha da hızlı dolduruyor ve daha da uzun.
Fang'in ekstra süper tekmeleri çok daha uzun menzilli. Oh! Ayrıca daha fazla sağlığı var ve süper özelliği daha hızlı doluyor.
Ana bayağı bir güçlüymüş ha.
Ayrıca Sushi Samuray'ımızın bizzat kendisi Kenji'nin de doldurma hızı artıyor. Toplam 60 tane. Açabileceğiniz 60 wasabi gücü var.
60 tane mi?
Ama şimdi hepsinden bahsetmeyeceğiz.
60 wasabi gücü.
Favori Brawl Stars içerik üreticinizi takip ederek hepsini görebilirsiniz. Wasabi güçleri sadece wasabi etkinliğine sahip oyun modlarında kullanılabilir.
Wasabi etkinliklerinde kullanıyormuş.
Wasabi sevmiyorsanız boşuna streslenmeyin. Wasabi güçlerini, kostümleri ve diğer ödülleri açmak için sushi rulosu toplamanız gerekecek. Açtığınız sushi ruloları toplam 8 adede kadar sushi ödülü veriyor.
8 tane.
Bunlara wasabi güçleri, hiper şarjlar, yıldız güçleri, aksesuarlar, kostümler, savaşçılar, altın, mücevher, güç puanları, rozetler, spreyler ve simgeler dahil. Ah, bu sushi rulolarının içinde çok fazla şey var.
Yuh lan kaç tane?
Sushi rulolarından aldığınız her bir sushi, sushi metrenize eklenecek. Bunu doldurdukça ödüller kazanacaksınız. Sushi metre ayrıca Oni almanın tek yolu.
Yo.
12 Enji hiper şarj kostümünü etkinlik sırasında alabilirsiniz. Sushi ruloları günlük zaferler, ücretsiz ödüller, özel görevler, günlük yarışmalar, bir kulüp etkinliği ve dükkandan alınabilir. Her hafta farklı bir şekilde ücretsiz sushi kazanabilirsiniz.
Yuh.
Bir kulüp hedefi olmadan etkinlik olmaz. Bu sefer yapmanız gereken tek şey sushi yemek. Pardon, sushi toplamak. Mega Kumbara'nın farklı bir görünümü kesinlikle olmayan Mega Büfe'de bir hafta boyunca kulüp üyeleriniz ve sizin Mega Büfe modlarını oynamak için her gün 4 biletiniz olacak.
Sushi toplamak falan diyorlar ya.
Her zaferde kulübünüzün sushi büfesine bir puan eklenecek. Kulübünüzün tamamladığı her eşikte etkinliğin bitmesini beklemeden ücretsiz sushi rulosu ödülünüzü alabilirsiniz.
Yeni oyun modları. Katana Krallığı Savaşı'nda iki yeni oyun modumuz var. Samuray Saldırı ve Oni Avı.
İki yeni oyun modu.
Samuray Saldırısı'nda iki takım 5'e 5 veya 3'e 3 savaşlarda karşı karşıya geliyor.
Oni avı mı? Samuray saldırısı.
Samuray botlar ve düşmanlarla savaşırken daha çok puan kazanmaya çalışıyorlar.
Bayağı bir güzel modlara benziyorlar ya.
Her samuray botun farklı bir saldırısı var ve iki takıma da saldırıyorlar.
Arkadaşlar tabii ki de bunların hepsini deneyeceğiz biz de.
Botlar ve diğer takım arasında kalmamaya çalışın.
Ama güncelleme gelince her şeye falan bakacağız.
Oni Avı'nda 3 cesur savaşçı, hiper şarjlı şeytan Kenji ile savaşıyor. Sushi'sinde ne varmış bilmiyorum ama iyi bir şey değilmiş.
Bakmasanız da kendiniz bakabilirsiniz. Ya YouTube'dan ya da kendiniz.
Oni Kenji'nin birkaç farklı saldırısı var. Bunlara karşı koyacak en iyi üçlüyü seçmelisiniz. Oni avının açıldığı bölümde her gün 5 zorluk aşamasını geçerek 7 gün boyunca sushi rolaları dahil çeşitli ödüller alacaksınız.
5 zorluk aşaması.
Ama dikkatli olun, son aşama Elden Ring'deki atlıdan bile daha zor olabilir.
Oha lan ne yapıyor bu?
Son oyun modunda günlük yarışmalar olacak.
Bayağı bir zora benziyor ya bu oyun modu.
Diğer 10 oyuncuyla yarışıp liderlik tablosunda tırmanacaksınız. İlk 8 oyuncu sushi kazanacak.
Brawl Talk.
Son 2 kişi de rezil olacak. Son olarak da Katana Krallığı Savaşı sezonunda gelen yeni kostümlere bakalım.
Ne oluyor ya?
Brawl Pass kostümümüz Kasa Obake Piper, iki kroması da Yokai Piper ve Tsukumogami Piper Brawl Pass Plus kromalarımız.
Aynen. Aa, Kasa Obayka Piper miydi neydi? Bu Brawl Pass Plus kostümleri.
Drew ve Marcio sakin müzikler eşliğinde berbat haikular okurken diğer kostümlerin keyfini çıkarın.
Aa, Kenji.
Bir çift hesaplaşmada takımımda Edgar olduğunu görünce oyunu kapatıyorum.
Yeni hiper şarjlar acaba ne olacak ya? Tara mı? Tara bayağı bir havalı ya bu defa.
Piper olarak oynadığımda niye kimseyi vuramıyorum?
Bayağı bir güzele benziyor ya Tara.
Rakip Piper'lar hiç kaçırmıyor.
Çok havalı.
İyi iş çıkardınız. <laughs> Katana Krallığı Savaşı 1 Mayıs'ta başlıyor. Sonra görüşürüz.
1 Mayıs'ta arkadaşlar. Yeni, yeni savaşçı.
Yeni güncellemeyle gelen diğer karakterimiz de karaoke ilahı Jaeyong. Ama hayallerde yaşıyor olabilir.
Jeon.
Jaeyong karaoke'yi çok seven orta yaşlı bir ofis çalışanı. İşten çıkar çıkmaz karaoke yapmaya, şarkı söylemeye gidiyor.
Ofis çalışanı. İşten çıkar çıkmaz şarkı falan söylüyormuş arkadaşlar.
Jaeyong hem çalışıyor hem de eğleniyor. İki farklı temel saldırı modu var. Bu modlar karaoke yapmasına engel olmak isteyenlere farklı farklı şeyler atmasını sağlıyor. Parti modunda takımdakileri iyileştiriyor.
Bayağı bir güzel savaşçılar geliyor ha.
İş modunda daha az hasar veriyor ama hem takım arkadaşlarını hem de kendisini hızlandırıyor.
Süper efsanevi mi, mega efsanevi mi falan.
Modları karıştır gitsin adlı süper özelliğiyle değiştiriyorsunuz. Süperini etkinleştirdiğinizde ilgili bir güçlendirme de etkinleşiyor.
Acaba kaç kredi isteyecek ya?
Parti modunda yakınlardaki takım arkadaşlarını iyileştiriyorsunuz.
3800 mü yoksa 5000, 4000 falan mı?
İş moduna geçtiğinizde ise yakınlardaki tüm takım arkadaşları geçici bir hızlandırma kazanıyor.
Ben onu merak ediyorum.
İki yıldız gücü, birlikten kuvvet doğar ve yüksek desibel. Jaeyong'a yakın takım arkadaşlarını
Birlikten kuvvet doğar ve arkadaşlar bunun için özür dilerim. Hemen oraya geçiyoruz. Arkadaşlar devam edelim hadi.
hızlandırıyor ve hedefin zırhı delindikten sonra daha fazla hasar almasını sağlıyor.
Kaç var?
Hafta sonu savaşçısı aksesuarı alan hasarı veriyor.
O bayağı bir fazla.
Temel saldırı hasarını geçici olarak artırıyor. Slow şarkı zamanı aksesuarıyla da etrafındaki düşmanları yavaşlatıyor ve arkasında düşmanları yavaşlatan evraklar bırakıyor.
Bayağı bir güzelmiş ya bu karakterde. Aa, düşmanları falan yavaşlatıyor.
Kimin gerçekten en iyi karaoke şarkıcısı olduğunu göstermemizin zamanı geldi.
Lan.
Göster Drew.
Bayağı bir.
Seni geri alacağım ve bana göstermelisin tek kupam olduğunu.
Yeni hiper şarjı işte bunlar.
Hiper şarj. Ürkünç patlama ile Gus'ın bıraktığı ruhlar her yönde düşmanlara hasar veriyor ve takım arkadaşlarını iyileştiriyor.
Oo, bayağı bir güzel.
Lily, çimlenme. Süper artık duvarlardan sekebiliyor ve düşmanla birlikte Lily'yi gölge alemine götürüyor.
Oo, bayağı güçlü halleri.
Clancy görev geri çağırıyor. Süper baloncukları düşmanları delip geçiyor ve hızla ona geri dönüp tekrar hasar veriyor.
Oo, bayağı güçlü Clancy.
Amber yanıcı sızıntı. Süperinin petrol alanını artıyor ve petrol alev aldığında 3 saniye boyunca yanmaya devam ediyor.
Clancy bu defa çok güçlü.
Psişik güvenlik.
Bayağı güzel.
Willow düşman savaşçının zihnini kontrol ederken hasar almıyor. Yeni ultra efsanevi karakterimizin de yayınlandığında bir hiper şarjı olacak.
Bayağı bir güzel.
Kadim enerji hiper şarjı Geisha modunda yelpaze fırtınasının ortasında zaman içinde hasar veriyor.
Ana. İki tane hiper şarj mı?
Ninja modunda ise Kaze'nin koşma hızı artıyor ve hedef yok edilebilecek kadar zayıfsa işaretleri anında hasar veriyor.
Lan. Bayağı güçlü herkese.
Griff, vergi indirimi. Banknotlar maksimum menzilde bölünüp geri dönüyor ve yeni banknotlar kısa bir arayla geri dönüyor.
Griff. Oo, bayağı güçlü.
Ayrıca engelleri delip geçiyorlar.
Ana iki tane, bir tane atıyor, iki tane geliyor.
Kenshi, yiyebildiğin kadar ye. Düşmanları süperinin ortasına çekiyor, sonra da başlangıç konumu yerine X'in ortasına ışınlanıyor.
Aa, Kenji. Oo, ortadan da saldırı atıyor arkadaşlar. Kenji güzelmiş.
Yeni bir oyun modu daha mı? Evet, bir MOBA yayınlayacağız. Gerçekten Brawl Stars'da bir MOBA oyun modu yapıyoruz. Brawl Arena'ya hoş geldiniz.
Ama bu oyun ne modu mu?
Brawl Arena sadece yeni bir mod değil, savaşmanın da yepyeni bir yolu. Maç içinde güç yükseltme, kuleler, bot dalgaları, bot dolu bir orman ve ayrıca tüm takımı güçlendiren Kaiju.
Savaş topu ne alaka? Savaş topu ne alaka ya?
Bu modda bir MOBA'nın tüm temel yapı taşları var ama kaybetmek için 45 dakika beklemeniz gerekmiyor. Brawl Arena'da her maç yaklaşık 5 dakika sürüyor.
45 dakika beklememiz gerekmiyormuş, öyle söyleyelim.
Oyun içi sohbet yok. Artık kazandığında diğer oyunculara satışamayacaksın Marzio. Evet, oyun çok heyecanlı.
Sataşamayacağız artık.
Evet, daha karmaşık. Ayrıca evet, herkese uygun olmayabilir ama en önemlisi gerçekten çok ama çok keyifli ve kaotik. Maç sırasında savaşçı seviyenizi arttırabilmek unutulmaz anlar yaratıyor.
Ya bayağı bir güzel oyun moduna benziyor.
Solo başarılar, takım çalışması, Kaiju'yu yok etmek ve tüm takıma güçlendirme kazandırmak gibi.
İki tanesi bence çok uygun değil ya.
Brawl Arena Haziran sezonunda geliyor. Sezonun adı da Kaiju'yu yok et.
Brawl Stars için bir tane bilesi daha değil güzel.
Bu bir Brawl Tokusatsu.
Clancy miydi lan o?
Brawl Pass kostümümüz Shin Edgar, Sürücü Edgar ve Maskeli Edgar da Brawl Pass Plus kostümleri.
Oo, bayağı bir güzel kostümler ha bu Edgar kostümleri.
Galaksiler arası Griff. Mecha Finx'e de iki kroma geliyor. Kızıl Mecha Finx ve Baş Mecha Finx.
Pink.
Kaiju Clancy.
O üç tane.
Evet, bu sefer Clancy'yi unutmadık.
Kaiju Clancy.
Tokusatsu Colette, Canavar Miko.
Canavar Miko mu?
Başka? Evet, daha fazla kostüm.
Lan şaplak attı.
Cadı Mandy Supercell ID ödülü olarak alınabilecek.
Lan neden şaplak attın? Deli misin sen adama?
Sokak modası Shade kostümüyle Brawl E-Sport takımlarını destekliyor.
Bunu beklemiyordum ya.
Ayrıca 29 elmas kostümlerimiz var.
Adama şaplak attı ya.
Fişek büyücüsü Mike, Çırpılmış Meg, Kansai Ejderi Bull, Ajan Surge, Kumdan Kale Ash, Haydut Lou, Ayçiçeği Rosa, Grambin Hood, Meyveli Kaze, Doğaçlamacı Jay, Aksesuarınız varsa aksesuar simgeleri gösteriliyor.
Af ya.
Ayrıca aksesuarlarınız bekleme süresindeyse artık bir sayaç göreceksiniz. Son olarak da hiper şarjınız şarj olduğunda mor bir simge göreceksiniz. Bir de ücretsiz hediyemiz olması gerek.
Aa, arkadaşlar ücretsiz pin diyor.
Evet, bizim yapmamız gereken ücretsiz rozet demek. Yaptık. Kostüm hediyesi.
Aa, bunu bence almayacak.
Bu kostümü kazanma şansı elde etmek için sosyal medyada #BrawlTalk etiketini paylaşın.
Yeni Brawl Talk.
Brawl Esport turnuvaları ilk kez Amerika'ya geliyor.
Amerika mı?
DreamHack Dallas 23-25 Mayıs tarihlerinde gerçekleşecek.
Amerika ne lan?
Sushi bir
Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Zaten bitti. Arkadaşlar kanalıma beğenmeyi ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ya. Ne olur. Sizin için var ya bütün shortsları çok zor çekiyorum ya. Bir tane edit videosu çektim. Çok az izlendi ya. 60 kaç izleniyor? Bir like geliyor. Arkadaşlar ne olur böyle yapmayın ya. Neden böyle yapıyorsunuz? Kanalıma sadece abone olup like atın ne olur. Sizden sadece bunu istiyorum. Neyse şimdi arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.